Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz ing ve ed ile biten sıfatlar olacak. Öncelikle etken ve edilgen konusunu biraz gözden geçirmemiz gerekir. Etken her zaman ing oluyor, edilgen ed oluyor. Öncelikle bu sıfatlara bakmadan önce fiillere bakmamız gerekir. Çünkü bu sıfatlar fiillerden yapılıyor, fiillerden oluşturuluyor. Fiile biz ing ya da ed ekliyoruz. Etken ve edilgen fiiller. Örneğin, komşumuz bizi partiye davet ediyor. Burada komşumuz bir şey yapıyor. Davet eden komşumuzdur. Yani komşumuz etkendir. Our neighbor is inviting us to the party. Bu present continuous, şimdiki zamanı. Is inviting ve biliyoruz ki orada ing ekleniyor. Ing ekleniyor ki o işi yapan kişi etken şeklinde olsun. Is inviting. Ama şimdi komşumuz partiye davet ediliyor. Bu artık edilgen. Yani komşumuz bir işi yapmıyor. Davet etme işine konu oluyor. Bir başkası onu davet ediyor. Our neighbor is invited to the party. Burada ed kullanıyoruz. Is invited. Budaki pasif. Bir basamakta pasifi geçtik artık. Pasifi öğretmiştim. Şöyle de söylemek mümkün. Our neighbor is being invited to the party. Bu present continuous oluyor. Is being invited. Ama is invited present simple oluyor. İşte fiillere baktık. Fiiller yani şöyle. Gördüğümüz gibi davet etmek, davet edilmek gibi, yapmak, yapılmak gibi. Ing ve ed. Ama burada bir şeye dikkat edelim. Bakın neighbor burada Amerikan şeklinde yazılmıştı. İngiliz, British English'te mutlaka burada u konmamız gerekir. Yani our neighbor, bour. Burada bir u eklenecek. Evet, şimdi birkaç resme bakacağız. Bakalım burada iş yapan ve işe konu olan kimdir, nedir? Etken, yani iş yapan kimdir burada? Yormak fiili. Yormak. Burada kim yoran, kim yorulan? İş burada etkendir. Ve onun sıfatı Türkçe yorucu. Yorucu ya da fiili sıfat yoran. Ama edilgen, yani bu yorgunluğa konu olan kim? Bu adam. Yani yorgun. Bu da bir Türkçe bir sıfat. Yorgun ya da fiil isim olsa fiil sıfat yorulan. İş onu yordu yani bu anlama geliyor. Şöyle diyebiliriz. The work is tiring. Tire yormak anlamına geliyor. The work is tiring. İş yorucudur.
The man is tired. Adam yorgun. Şimdi şu örneğe bakacağız. Burada etken, burada interest, ilgilendirmek, ilgi uyandırmak, merak etmem, merak değil de böyle merak uyandırmak gibi bir şey de olabilir, evet. Burada kitap var. Kitap ilginç, enteresan, ilginç. Yani bu bir Türkçe bir sıfat. Yani ilgi uyandıran, ilgilendiren bir şey, ilgi çeken kitap. Edilgen ise bu çocuk. Kız çocuğu ilgilenen, ilgisi çeken. Burada biraz Türkçe bir sıfat bulunmuyor bunun için. İlgilenen fiilimsi, ilgisi çekilen, burada da işte çekilen fiilimsi. It's an interesting book. Bu ilginç bir kitaptır. The girl is interested in reading this book. Kız çocuğu da bu kitabı okumakla ilgileniyor, ilgi gösteriyor. Evet, böyle işte. Sonra surprise fiiline geçelim. Surprise fiilin anlamı, evet, şaşırtmak. Burada etken ne? Bilgisayarda gördüğü bir şey, kadının bilgisayarda gördüğü şey şaşırtan ya da şaşırtıcı, işte sıfat şaşırtıcı. Edilgen ise kadının kendisi. Şaşıran, şaşırtılan, şaşkın olabilir ama belki bu anlamda zor. Bilmiyorum. Orada gördüğü şeyden şaşırıyor yani o. Belki de şaşkın kalıyor, evet. She sees something surprising on the screen. O ekranda, on the screen, ekranda şaşırtıcı bir şey görüyor. Something surprising. Bir şey şaşırtıcı. İngilizce böyle something surprising. Şaşırtıcı bir şey. She sees, o görüyor. She is surprised. O şaşırıyor. O bu şaşırma işine konu oluyor. Şimdi birkaç örneğe bakacağız. I am not interested in politics. Siyasetle ilgilenmiyorum. İşte burada bazen yanlışlar duyuyorum işte. İngilizce yeni öğrenenler bazen I'm not interesting diyorlar. İlgilenmiyorum ama aslında I'm not interesting, ben ilginç değilim, ben enteresan değilim anlamına geliyor. Buna dikkat edelim. I'm not interested in politics. Siyasetle ilgilenmiyorum. Ve Şimdi bunu bir etkene çevirelim. Ing söyleyelim. Politics is not interesting to me. Siyaset benim için ilginç değil. Bunu şöyle fiille de söyleyebiliriz. Politics doesn't interest me. Siyaset beni ilgilendirmiyor. İlginç bir şey şu ki politics S ile biten, yani bir çoğul olarak görünen bir sözcük aslında tekil. Çoğul da olabilir ama bu anlamda, bu bağlamda tekil. Politics is not interesting. Siyaset benim için ilginç değil. Bunu da hatırlayalım. The film was disappointing. Film hayal kırıcıydı. Yani beni hayal kırıklığına uğrattı. Disappoint, hayal kırıklığına uğratmak demek ve disappointing sık sık kullanılan bir kelime. The film was disappointing. I was disappointed with the film. I expected it to be much better. Filmden hayal kırıklığına uğradım. I was disappointed. Yani ben hayal kırıklığıydım. Böyle aslında böyle bir sıfat yok Türkçe'de, hayal kırıklığı. Hayal kırıklığına uğradım bu filmden. I expected it. Expect o beklemek, yani o konudaki gelecekte bir şeyin olması, bir bekleyiş içinde olmak. I expected it to be much better. Çok daha iyi olmasını bekliyordum. This was a shocking event. Bu şok edici bir olaydı. Şok edici, yani olay bizi şok etti. Shocking. Ama shocked. Everyone was shocked by this scene. Herkes bu sahneye şok oldu. Everyone was shocked by this scene. Şimdi siz doğru cevabı bulmaya çalışın. Fiil to horrify, korkutmak, dehşete düşürmek. Ve cümlemiz şu. Onlar felaketten sonra evlerini görünce ne oldular? Dehşete düştüler. Böyle bir şey. Yani they were horrified when they saw their house after the disaster. Burada horrifying ne olacak? Manzara, bu ev horrifying oldu. Yani what they saw was horrifying. Onların gördükleri korkutucuydu, dehşetliydi. They were horrified. Evet, buradaki fiilimiz embarrass, utandırmak. Embarrass. Ve cümlemiz şu. Bazen insanlardan para istemek ne oluyor? Utandırıcı oluyor, değil mi? Utanç verici oluyor. It is sometimes embarrassing yoksa embarrassed? It's sometimes embarrassing when you have to ask people for money.
Evet, burada ise to disgust, iğrendirmek. To disgust. Burada ne görüyoruz? Görüyoruz ki the kitchen hasn't been cleaned for ages. For ages burada bir mecazi anlamda diyor. For ages yani ages yani yüzyıllar, asırlar boyunca. Asırlar boyunca temizlenmemiş bu mutfak. Yani çoktan temizlenmemiş diyor. It's really ne koyacağız? Disgust fiilinden hangi sıfatı düzelteceğiz? It's really disgusting. Ben oraya girsem desem ki ben iğrendim, ben tiksindim olacak I was disgusted. The kitchen was disgusting. Burada ne görüyoruz? To annoy fiilini rahatsız etmek ya sinirlendirmek gibi bir şey. To annoy. Burada kız diyor ki benim kardeşim trompet çaldığında son derece ne oluyor? Son derece rahatsız edici oluyor. When my brother plays the trumpet, it's extremely annoying. It's extremely annoying. Evet. O bundan rahatsız oluyor. O sinirleniyor. She is annoyed. It is annoying. Bu rahatsız edicidir. Şimdi to depress. Depresyon sözcüğü bundan geliyor. Yani bunaltmak, depresyona sokmak. Ve burada şöyle bir cümle var. Bu hava beni depresyona sokuyor. Bu hava beni bunaltıyor. This weather makes me, dikkat. Bu hava beni yapıyor. Burada biraz farklı olacak. Buldunuz mu? Depressed. It makes me depressed. Burada böyle bir ifade var. Bir şey beni şey yapıyor. Örneğin he made me surprised. Daha he surprised me söyleyebiliriz. O beni şaşırttı. Yani bu beni şaşkın hale getirdi. Yani bazen böyle diyorlar. It makes me depressed. It depresses me. It makes me depressed. Burada bu hava beni ne yapıyor? Yani ben bu havadan ne oluyorum? Depressed. Yani this weather makes me depressed. This weather is depressing. Depressive. Depressive daha çok kullanılıyor böyle durumlarda. Makes me depressed. Şimdi ise to excite fiiline bakalım. Heyecanlandırmak, heyecan vermek. To excite.
Diyor ki bu gece çok heyecan verici bir oyun olacak. It's going to be an N because excite şeyle başlıyor yani ünlüyle başlıyor E. O yüzden E diyor, N diyoruz. It's going to be an exciting game tonight. It's going to be an exciting game tonight. Heyecan verici oyun olacak. O yüzden biz heyecanlıyız. We are excited. Heyecanlıyız. Daha çok böyle heyecanlıyız. Yani bazen heyecanlı, bazen heyecanlı böyle negatif olabilir. İşte ben heyecanlanıyorum, heyecanlıyım. Ama heyecanlı mutlu olarak da olabilir. İşte geldik, heyecanlıyız biz. We are excited. Yani iyi anlamda. Mutluyuz. Şimdi bu diyalogu okuyalım ama gördüğünüz gibi ekranda bazı sözcükler sarıyla belirttim. Türkçe bazı sözcükler. Bu sarıyla belirttiğim sözcükler İngilizce ed ya da ing ile düzeltilen sıfatlar olacak. Şok haberi duydun mu? Şok burada, şok haber ne olacak? Have you heard the shocking news? Shocking news. Ne haberi? What news? Michael sınavdan kaldı. Michael failed the exam. İnanılmaz. Sınavdan geçmemiş olması gerçekten şaşırtıcı. Şaşırtıcı. Unbelievable. It's really surprising that he didn't pass the exam. Surprising, şaşırtıcı. Evet, utanç ve depresyonda olmalı. Yes, he must be embarrassed and depressed. Ne kadar hayal kırıklığına uğradığını tahmin edebiliyorum. Türkçe çok uzun, hayal kırıklığına uğradığını. Bakın İngilizce ne kısa. I can imagine how disappointed he is. Tek sözcük. How disappointed he is. Ve herkes bunu duyunca şaşkına dönecek. And everyone will be surprised when they hear about it. Şimdi ben sana bir haber vereceğim. Now I will tell you some news. Başka bir şok haber mi? Another shocking news? Heyecan verici bir haber. Haftaya yeni bir işe başlıyorum. Exciting news. I'm starting a new job next week. Oo, tebrikler. Bu hayran edici. Wow, congratulations. That's amazing. Teşekkürler. Bunun için o kadar mutluyum ki. Thank you. I'm so excited about it. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Yeni derslerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.